Part dört geldi arkadaşlar. Evet, normalde dün yapmamız gerekiyordu videoyu ama
Ah.
yuh, abartma.
Ne olacak şimdi?
Kaldığın yerden devam edecek. Ne olacak? Beşte bir ışınlanmamasına dikkat et. Game over olacak çünkü. Çok yakın bir zamanda. Şu tosbağaların kafasını kafasına vurasın var.
Hoppa. İyi bari o bir taneden kurtulduk.
Altınları çok topla anne. Ölmemen lazım. Ölürsen beşte bire dönersin. Ama biz şu anda beşte ikideyiz.
Ve buradan nasıl atlayacağız?
Geç kaldın. Arkadaydı yol. Yol arkaydı.
Aa geçtim. Ah!
Orası basit oradan geçmek ama hızlanmayacaksın.
Sen geç oğlum o zaman.
Eğer şimdi ölürsen beşte bire dönersin. Beşte bir ama basit. Beşte bire dönersen bana ver. Ben beşte biri bitirdiğimde sana yeniden veririm. Lan?
Ne oldu?
Demin yarısı yoktu o mantarın. Eh be yavaş be. Bu tosbağa nasıl bir tosbağa, ben onu anlamadım.
Bir aşağı insin. O tosba mı?
Evet.
Hala yukarılarda geziyor. Sürem bitiyor. Neyse kurtulduk. Anam!
<laughs> Gene yanlış yere kaptın.
Salih. Ne yapacağız?
Eğer o uzun
Nasıl yüzüyorduk lan? Değil.
e, eğer o uz, uzun yer gelirse bana ver. İstem, istemiyorsun ya orayı. Sen sevmiyorsun ya, oynayamıyorsun ya.
Aa, küçüldüm, bari altın toplayayım. <laughs>
Kaldığımız yer mi gibi geldi bana burası.
Buradan var mı şey?
En sonlarda sanki Superstar vardı. Evet, burada Superstar var. Yuh. Buradan bir şey çık çıkıyormuş.
Çıkıyor da. Hoppa.
Ne? Ona belki bir şey çıkacak.
Au,
Dur, beşte bir mi? Evet. Tam seviyenin sonunda. Start'a bas. Beşte bir. İstersen beşte biri ben oynayayım.
Sen beşte ikiye getirmiştin.
Beşte biri basit bu arada. Çok basit.
Bence videoyu burada bitirir.
Asla.
Baştan alırız.
Hayır.
Ve oğlum bunu çok paylaştık ya.
Olabilir. Süperstar çıkacak ortadan. Aşağıda al.
Ah.
Sabırlı ol.
Yıldız kaçıyordu.
Süperstar. Hiç isimlerini öğretmen...
Ah. Ah. <laughs>
Hiç isimlerini öğrenmeden oyunu almışsınız siz küçükken.
Zali bence videoyu da şeyi de baştan başlatalım.
En baştan. Oyunu en baştan.
Oyunu da baştan başlatalım. beş ikiye geldi mi videoyu başlatalım.
En başa. Anne o diğer videolar çok izlendi.
Hayır, bu beş bir izlendi ya.
Ha.
beş biri çekmeyeceğiz. Videoyu da durdur. <laughs> Kanka kankayı neler yapar. Başlat videonu.
Başlattım.
Oo. Çok kötü olmuş.
Acaba ilk önce yapmadım. Çabuk ol. Bilmiyorsun mi? Nasıl yok? İnsan sekize kadar gider mi? O gelemez. Neyse. Üç toplamanın bir toplam işleminde toplanan bin yüz beş, bin dokuz yüz yetmiş bir. İkinci toplanan bin üç yüz on beş. İki. Üçüncü toplanan birinci toplananların toplamı olan bu işlemin sonucu kaçtır? Ödedim. Bir toplam iş, işleminde birinci top, toplanan ikinci toplanan yedi yüz on beş. Evet. Bir ve ikinciyi topluyorsun. Topla. Bu üçüncü top, toplamada sonuç ikisini toplamıyorsun. Aynı şey. Burada bunu topluyorsun. Bu ayrı oluyor. Tamam. Bu, bu, bu. Sen sonucu topluyorsun. Oğlum yap, yapsana, yap, yap. Ne var ya, yap işte işte. Yap hadi. Hadi yap.
Bakın. Niye böyle bir Tamam, o, o zaman bunu bunu ve bunu bunu, bunu da toplayın. Top, toplayın.
Tüh.
Allah be. İyi soru. Ama oraya geldiğimizde kaybediyoruz. Ama bakalım. Neyse devam. Evet. Cumhuriyet İlkokulu'nda bin dört yüz yetmiş sekiz erkek, bin beş yüz yirmi dokuz kız öğrenci vardır. Cumhuriyet İlkokulu öğrenci sayısı Cumhuriyet İlkokulu'ndan yüz sekiz öğrenci fazladır. Cumhuriyet İlkokulu'nun kaç tane öğrencisi vardır? Ne soruyor? Kız ve erkek öğrenci sayısı vermiş. Cumhuriyet İlkokulu'nun öğrenci sayısı Cumhuriyet İlkokulu'ndan fazla. Bu ikisini top, toplayıp ondan sonra çıkan sonucu kaldırmak lazım. Kaldırmak. Evet. Aynı soruyu farklı şekilde soruyor.
Ah ne yaptım şimdi?
Kızlar toplamında bin sekiz yüz topluyor. Aynı aslında soru değil, aynı.
Tet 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 tet.
Ama farklı. İkinci
Oh.
Ya Allah. Biraz daha bağlı.
<laughs> Sen ya oradan izliyor musun?
Yo. Dı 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 dı. Onun sesini duydum.
Oh, çok heyecanlanıyorum Salih oynarken. Beşte dört.
Beş üç mü? Beş dört mü?
Ana.
Hangi ara?
E. Hoppa, çok kötü oldu be. Ne güzel gidiyordu. <laughs> Uzun kablodan da kurtulmuştum. Buralarda ne var? Üstten gitsek. Ama her yer tehlikeli anam. Oo, çok sakat buralar Salih.
Ben şu anda dünyada yokum anne. Beni aramayın.
Ah yandım be Salih. Çok güzel gidiyordu. Ana.
Hihi beş bire döndüm. beş birde de sen suçlu değildin değil mi?
Videoyu gene durduralım.